Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi şu anda Kaptan Andrevo Park'tayız. Nasip olursa yolumuz Türkiye. Şöyle kamerayı çevirip gösterelim parkın durumunu. Yani Bulgaristan'da en sevdiğim, en donanımlı, en temiz, en düzgün park. Yani şu ana kadar da kapılarda gördüğüm en düzgün park burası. Giriş çıkış bu şekilde. Bu tarafta tabi kazino yapmışlar. Arkası tamamen park yeri. Bu şekilde süpermarketi var. Süpermarkette her şey var. Burada V C S artı şuradaki panoda gördüğünüz panodaki araç plakaları ve yanında da kaç tane önünde kaç tane araba kaldıysa onu gösteriyor. Şöyle yakından gösterelim. Plakalar var. Artı kaç tane önünde araç varsa beş yüz, yedi yüz on dokuza kadar, yedi yüz yirmi yediye kadar var.
Kaça düştü? Ne seninki beş yüz Ne şeyi?
yedi yüz yirmi yedi tane araç var diyebiliriz şimdi. Daha da var. Dışarıda biz kuyruk yaptık. Bu şekilde restoran bölümü de bayağı lüks bir restoran diyebilirim. Burada tabi teras var. Terasa da çıkıyor. Şöyle soğuk içecekler. Artı burada fiyatları da gösterelim. Leva olarak, euro olarak fiyatı. Hakikaten burası şoförleri düşünerek yapılmış. Lezzetleri, yemekleri de çok güzel. Tabi bize euro olarak hesap ettiğimizde biraz pahalı gelebiliyor da. <clears throat> Bu şekilde restorantı daha da gösterelim. İşte biz de Türkiye'de Türkiye'de de böyle restoran olsun diye niyetimiz var. Şöyle terasa doğru çıkalım.
Yani bizim Türkiye'deki kapıda, Kapıkule'de, Hamzabeyli'de böyle yenilikler yapılırsa daha bir güzel olur. İstediğimiz yenilikler bu şekilde. Banyolar var, kesinlikle hamam gibi. Banyoları bile hamam gibi. Şöyle üst kat terasa çıktık. Teras boş tabi. Şurada gördüğünüz gibi ileride bir banyo tuvalet var. Banyolar hakikaten çok güzel. Hamam gibi. Tekrardan diyorum, yani hamam gibi kullanışlı. Hiçbir şekilde insana zorluk çıkartmayacak şekilde düşünülmüş ve ayarlanmış. Burada üç tane dört tane park var. Daha da park kalmadığı zaman ileride kuyrukta bekletiyorlar tırları. Şu anda tabi hafta sonu olduğu için yirmi dört kırk beş molalarında şoförler çok rahat burada vakit geçirebiliyor. Keşke her park bu şekilde olsa. Bu şekilde olmasını da bekliyoruz. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim. Tuvaletler ve banyolar hakkında. Hangi tuvalete, hangi banyoya girersin arkandan direkt bir temizleme elemanı, personel hemen temizliğini yapıyor. Hiç bekletmiyor. O şekilde titiz ve temiz bir şekilde çalışma var. Yani bu Kaptan Andrevo Park ilk açıldığından beri bu şekilde. Yani benim gördüğüm. Eğer anlatamadığım başka şeyler varsa şoför arkadaşlar bize de burada yorum olarak yazabilir. Benim şu an gittiğim yollardaki en güzel park dinlenme tesisi bu. Şimdilik bu şekilde herhalde yeterli. Dışarı çıkalım. Dışarıda videoyu bitirelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrıca videomuzu izleyen, abone olan arkadaşlara teşekkürler.